Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim Kuru. Bugün sizlerle arkadaşlar kanal açtım arkadaşlar. Bu kanalla ilgili arkadaşlar biraz konuşalım sizlerle. Bu kanalda ne gibi şeyler olacak arkadaşlar? GTA 5 işte açıklamada yazdım zaten arkadaşlar. Hemen oyunlarda göstereyim arkadaşlar işte olacak oyunlar. Wolf Team arkadaşlar tam oynamayı bilmiyorum. Onu da söyleyeyim yani tam oyunu bilmiyorum. Evet, tam Razer Game oyunları onu da çalışıyorum arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Yani çok güzel bir program. Minecraft bu da gelecek arkadaşlar. Minecraft da gelecek. GTA 5 arkadaşlar gerçek hayat modu gelebilir. Ondan şüpheniz olabilir mi? Olabilir. Neyse saçmaladım. GTA 5 gerçek hayat modu gelebilir. Euro Truck Simulator 2 bu da gelebilir arkadaşlar. Gelecek zaten de. Hani şu gerçek hayat modu arkadaşlar gelmeyebilir. ETS gelecek işte, Counter Strike gelecek. Spin Tires o da gelir. Happy Room zaten bu oyun acayip güzel arkadaşlar. Happy Room da gelir arkadaşlar. Yani arkadaşlar evet bu tarz şeyler olacak işte arkadaşlar kanalımda. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.